Kıymetli üyelerimiz, değerli işçi arkadaşlarımız, sizleri Güvenlik İş Teşkilatımız ve şahsım adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, sizlerden uzak kaldık, sizlere hasret kaldık, sizleri çok özledik. İnşallah yakın zamanda sizlerle buluşacağız. Koronavirüs nedeniyle tüm dünyada ve ülkemizde adeta hayat durma noktasına geldi. Maalesef sevdiklerimizi kaybettik. Birçok işçi arkadaşımız ve meslektaşımız hastalığa yakalandı ve iyileşti. Ancak sizler özel güvenlik görevlileri olarak özveriyle bu zorlu dönemde çalışıyorsunuz. Bizler de haklarınız için, hakkınızı korumak için çalışmaya devam ediyoruz. Bugün 1 Mayıs, sorunların ve taleplerin yüksek sesle dile geldiği bir gün. Bugünlerde alanlarda olacaktık. Virüs nedeniyle yan yana, omuz omuza olamadık. Değerli işçi arkadaşlarımız, sorunlarınızın çözümü için hep birlikte mücadele edeceğiz. Kadro kapsamına alınmayan kitlerde çalışan arkadaşlarımızın kadro hakkı ve kendilerine verilen sözlerin takipçisiyiz. 696 kanun hükmünde kararnameyle çalışan arkadaşlarımızın asıl sözleşmeye bir an önce geçmesinin mücadelesini veriyoruz. Yüksek Hakem Kurulu'nun 4+4 zam oranlarının yetersizliğini haykırıyoruz. Toplu iş sözleşmelerin Yüksek Hakem Kurulu'na değil, iş yerlerine özgü masada yapılmasının takipçisiyiz. Değerli arkadaşlarım, 81 ilde Türk İş İl temsilcilerimiz ve Güvenlik İş Teşkilatımız 1 Mayıs bildirilerini okudu. Sorunlarımızı basın yolu ve sosyal medya aracılığı ile haykırdı. Türk İş Genel Başkanımız Sayın Ergün Atalay tüm işçiler adına Taksim'de olacaktır. Biz emek en yüce değerdir diyoruz. Unutmayalım ki işçiler tek kaldığında değil, birlik olduklarında güçlüdür. Sağlık emekçilerinin özverilerinin yanında bugünlerini güvenli kılan meslektaşlarımız, üyelerimiz, özel güvenlik emekçileri, sizler gönüllerdesiniz. Sizleri alkışlıyoruz. 1 Mayıs İşçi Bayramınız, Dünya Emek ve Dayanışma Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.